Dönüş olmayan yollar. Her birinin sonunda hayal kırıklığı var. Ne yaşadıysam hayatta daha da artıyor dert tasa. Bu gidişle, bu gidişle güvenmek zor. Güvenmek zor. Şimdi hiç olmadığı kadar hayat hep aynı. Doğrular değil, yalanlarla karır insan hayatta. Sancılı her gece bana duvarlar üstüme geliyor. Nefesim daralıyor. Bırakın beni. Bırakın beni yalnız devam edeceğim yola. Kimse olmasın yanımda. Dostlar düşman arattırır oldu artık bana. Çaresiz kalmak en kötü duyguymuş hayatta. Kimler var yanımızda? Olanlar zor günde neden hep uzakta? Kaldım bir başıma. Yardım et Rabbim, bu kadarı çok fazla. Yolun çıkışını göster. Yaşamak anlamsız bu sıralar bana. Eyvallah demek gelmiyor içimden dostlarıma. Bitti bir gün daha. Bu yolun sonu ne zaman gelecek bilinmez. Yalan olsa da her şey bana. Her gün yeni bir sabahla uyanmak umut veriyor aslında bana. Benden selam olsun umudunu kaybetmeyen dostlarıma. Benden selam olsun umudunu kaybetmeyen dostlarıma. Ben Narkoz. Sene iki bin on iki. Benden herkese saygı ve selamlar.